Hepinize merhabalar. Bugün özel bir konuğumuz var.
Ayşe teyze. <laughs>
<laughs> Daha önce bir videoda bahsetmiştik. Bir videoda tadıma konuk olmuştu Ayşegül. Bizim komşumuz.
Merhaba.
Yaklaşık 20 senedir herhalde, belki daha fazladır komşumuz artık. Kardeş gibiyiz. Şimdi bugün Hacı Mutfakta serisi için tereyağda alabalık yapacağız. Ama Ayşegül gerçekten güzel yapar. Biz de bize yardımcı olması için kendisine ricada bulunduk. Sağ olsun bizi kırmadı. Bugün videoda ben yokum arkadaşlar. Zaten hastayım, sesim kötü. Ben çekim kısmında olacağım. Sizi babamla Ayşegül'e emanet ediyorum. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi balık dedik, sözümüzde duruyoruz. Alabalık yapıyoruz.
Benim küçük oğlum çok sever.
Her bütçeye de uygun. Ama tabii burada hakikaten şimdi Ayşegül'ün hakkı yenmez. Ayşegül'e dedim ki Ayşegül sen de gel, senin varlığın yeter dedim. <laughs> Varlığın yeter dedim. Onun için şimdi Bismillah deyip başlıyoruz.
Evet.
Hadi bakayım.
Şimdi önce alabalığımıza birazcık un, mısır unu buluyoruz. Birazcık da tuz. Çok az mısır unu ama çok küçük bir parça. Her tarafına gelecek şekilde döndürüyoruz mısır ununu ona. Sonra Orhan dedeciğim sen yağ koyar mısın? Bir bardak kadar sıvı yağ, daha çoğu tereyağı.
Yüksek ateş değil değil mi? Az ateş istiyoruz.
Yani biraz yağ kızacak ama ilk başta yüksek ateş olabilir.
İlk başta.
Aha.
Ne kadar yağ koyacağız? Ben yardımcı olayım.
Bir bardak kadar.
Şöyle hacım, burada tam 200 mililitre yağ var arkadaşlar.
Ver bana şimdi.
Ama herhalde bir 3-4 kaşık tereyağı alır.
Şimdi bu çiçek yağı. Şimdi bu çiçek yağı.
Ben şöyle yardım edeyim size.
Evet, öyle 3-4 kaşık tereyağı koy. Aslında normalde hiç sıvı yağ da koyulmayabilir ama bence fazla oluyor tereyağı. Bence böylesi daha güzel.
Arkadaşlar tereyağının pahalı olduğunu hepimiz biliyoruz. Normal şartlarda orijinalde full tereyağı çok kısık ateşte yapıyorlar ama yani tabii çok ekonomik değil.
Hiç koy. Evet.
Devamlı pişirecekseniz, çok pişirecekseniz kıyabilirsiniz belki.
Yeter.
Bence böylesi daha güzel zaten.
Bu yeter arkadaş. Bu tamam.
Koyalım mı biraz daha şimdi?
Yeter.
Yok, hayır, yeter. Bir
Yeter.
Tamam,
kızsın o.
Bu yeter.
Tamam,
istersen biraz daha
Bu
tamam.
ekleyebiliriz.
yeter. Aynı zamanda bu tereyağı harbi hakiki tereyağı yani. Hiç katıksız bu.
Ben Trabzonluyum ve biz balığı asla patates haşlaması olmadan yemeyiz. Trabzonlu arkadaşlar izliyorsa kesin biliyorlardır. Şimdi Mustafa da yapıyor zaten.
Evet.
Onu da görürsünüz.
Bir de normalde üzüm koyarlar masaya.
Evet. Üzüm de çok yeriz balıkla beraber. Ama biz sabah akşam balık yiyoruz. Yani sizin gibi böyle <laughs> senede bir balık yemiyoruz yani.
Kuzu bunlar, kuzu.
Evet, çok güzeller.
Mustafa kaça aldık kilosunu bunu?
Koydum ya en son. Şöyle adet 8 lira.
Gel bak, gel geliyor, bak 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 bak.
Yağ kokmaya başladı. Tereyağı mis gibi.
Artık atalım balık.
Evet.
Şimdi atalım he.
Evet, evet.
Ayşegül
Tamam, buyurun.
Hı hı.
müsaadenle.
Evet Orhan dedeciğim.
Hadi bismillah.
Çok yakışıklılar bu arada.
Oo.
Arkadaşlar şu an ateş orta ateş gibi. Ne çok yüksek ne çok düşük.
Evet.
Tam 4 tane aldı böyle. Fokurdamaya başladı.
Uzungöl'e giden arkadaşlar varsa bunu orada görmüşlerdir. Ama dediğimiz gibi orada sırf tereyağı kullanıyorlar. Biz biraz çiçek yağıyla karıştırıp.
Orada da tam görmedik de. Tam tereyağı mı koyuyorlar?
Yok yok.
Ne koyuyorlar?
Lütfen, lütfen.
Mutfağa sokmuyorlar bizi Ayşegül, bilmiyor musun?
Memleketim neyi gerektiriyorsa onu yapıyordur.
<laughs>
<laughs> Çok güzel kokuyor burası.
Arkadaşlar bak bu kadar basit ki bu kadar olur. Yani bunu yapamayacak talebe, ev hanımı yoktur yani.
Evet.
Bunu zaten temizlettik de özellikle siz de temizletin. Bir de bunu biz şey yapacağız. Yine bir gün Ayşegül'le böyle kiremitte yapacağız inşallah. Bir videoda öyle çekeceğiz.
O da çok güzel ama ben bunu daha çok seviyorum.
O kaşarlı falan oluyor galiba.
Yani kaşar koysa ben koymuyorum ama evet mantarlı, soğanlı.
Ama o öyle, o da mantarlı falan yapacağız. Bunda var ya aslında bunu böyle yiyeceğim. Böyle pişirdikten sonra tereyağını at, dökmeyeceğim bunu.
Ama
Tereyağını basın banıp yiyeceğim bunu.
Veya
alabalık yağsız bir balık. Böyle beyaz eti ağırlıklı bir balık. Böyle yağda pişmezse bu zaten lezzetsiz bir şey olur. Bir gün yumurtalı mezgit yapalım. O da güzel.
evet.
Çok kullanmıyoruz mezgiti ama güzel bir balık. O da yağsız bir balık. O da beyaz eti bol bir balık.
Ben balığı çok sevmem ama mezgiti yumurtalı seviyorum. Bir de istavrit seviyorum ben.
Ben balığı etten, tavuktan hepsinden daha çok seviyorum.
İşte onun için sizi çağırdık videolara. <laughs>
Bu kuzeyin balığı.
Şöyle ara sıra şöyle yapalım ki yapışmaz gerçi ama olsun.
Böyle derisi de çok güzel oluyor bunun.
Çok yağ var be.
Evet.
Ben evet çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Ben derisini de yemeyi çok seviyorum bunun. Benim bir erkek kardeşim var. Bundan bir 8 tane falan yemişliği var.
<laughs>
Vay maşallah.
Evet.
Maşallah. <laughs>
Gerçekten.
Vay maşallah.
Torun mu şey mi?
Yalçın.
Yalçın.
Tam gariban işiymiş be.
Tamam. Ama o zaman böyle değildi ki. Gayet ucuzdu. Şimdi kıymete bindi balık.
Arkadaşlar Ayşegül de böyle şey gibi konuşuyor. Bakmayın ufak tefek oldun ha. Yaş 40.
Şimdi biz Kartal'la şeye gittik.
<laughs> Yani
Fatma ablalar, Mustafa'lar hep beraber biz Balkanlara gittik. Orada böyle bir otele gittik. Otel çok güzel bir otel. Böyle her tarafı havuzlu bir otel.
İşte gece Kartal'la otelin bahçesini geziyoruz. Kocaman kocaman balıklar var. Şeyde, havuzlarda falan. Kartal'a dedim ki acaba dedim bu balıklar yeniyor mudur? Hani bu o kadar çok ki yemek için mi besliyorlar bunları falan. Kartal şimdi gitti orada garsona İngilizce bir şeyler anlatıyor falan. <laughs> Ya dedim çekil şuradan. Adama dedim ki bu dedim balık. Adam da <laughs> sonra Kartal'a baktım, adama baktım. Anlaşabildik mi? Anlaştık. Ne gerek var? Yok öyle, yok böyle. Sor geç işte. 100 yıl. <laughs> Tamam, adam da anladı, ben de anladım. <laughs> Allah Allah. <laughs> İşi zorlaştırmaya gerek yok yani. Kolaylaştırın.
Bunu öyle sık sık çevirmiyoruz herhalde.
Hayır, biraz daha kabuk pişsin.
Yapsın ki ben.
Ama çok güzel kokuyor burası arkadaşlar. İnşallah yaparsınız, görürsünüz. Güzel bir kokusu var.
Burada tereyağının kalitesi de çıktı piyasaya. Ha. Bak görüyor musun? Bastırdı yani kokuyu.
Duyan ineklerin var zannedecek.
Tereyağımız iyidir. Kuzenimizden alıyoruz tereyağı.
Çiçek yağı olduğu halde tereyağı çok güzel. Tereyağı.
Gerçekten güzel koktu. <laughs>
Ayşegül bence.
Çevirelim. Bir bak Orhan dedeciğim.
He?
Bir bak.
Hay maşallah.
Tamam mı?
Hı hı, tamam.
Maşallah. Şuraya bak.
Evet, çok güzel gerçekten.
Mustafa'cığım şöyle bakar mısın?
Evet Mustafa.
Evet hacım. Şu an kayıttayız zaten.
Mustafa'cığım şöyle bir bakar mısın kardeşim? Vay Allah'ım Allah'ım vay. Şeyini bile bozmuyorum görüyor musun Ayşegül? Derisine bile zarar gelmesin.
Evet, çok güzel oldu.
Mustafa'nın şu maşalarına alışamadım gitti.
Tamam, senin maşayla işin bitti ha. <laughs> Bak arkasından çek onu, kilitlenir baba.
Evet, çok güzel oldu gerçekten.
He?
Arkasından çek, kilitlenir o.
Ha.
Heh, tamam.
Mustafa şöyle çeksene bir.
Dur ben çekeyim.
Şöyle çeker misin? Aman Allah'ım.
Evet, çok güzel görünüyor gerçekten.
Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Ha. Ayşegül ablanız talebeleri çok sever. Onun da çocukları talebe.
Evet.
Dedim ki bak Ayşegül talebeler yapacak bunu. Ona göre gel dedim. Tamam dedi, geleyim dedi. Sağ olsun kırmadı bizi, geldi. Onun için talebeler bunu yapsın kardeşim. Bedava.
Vallahi
Bir tane bunu, bir tane yeter. İki tane de yersin ama bir tane.
biraz ekmeğe abanmanız lazım.
Ha.
Ama güzel, sağlıklı bir yemek.
Haftada 2 gün balık.
Vallahi ancak balık dışarıda yenmiyor. Pahalı oldu kardeşim artık balık malık dışarıda yemekler çok pahalı oldu. Onun için artık herkes evde yemek yapmasını öğrenecek. Birazcık hani derler ya, pantolon ıslanacak yani balık tuttuğun zaman. <laughs> Birazcık da terleyeceksin, mutfağa gireceksin.
Dediğim gibi bizde böyle patates haşlaması falan da mutlaka olur balığın yanında. Onun için bizim çok dışarıda balık yeme kültürümüz yok zaten.
Tabii canım siz
Niye yok biliyor musun?
Yani
Siz şimdi en az bundan 2 tane, 3 tane yiyen bak 5 tane, 6 tane.
Kuzey ya tabii canım, bizim öyle bir şeyimiz yok.
Nerede yiyecek kardeşim? Yiyemez. Yiyemez.
Alışmışız çocukluktan 10 kilo balık. <laughs> Öyle.
Bir de arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Aslında en güzel balık ne biliyor musun? O Norveç var ya, buzlu balık.
Evet, onu da çok yaparız.
En güzel balık odur. Bak, en
Evet.
yağlı ama o da artık pahalı.
güzel balık.
Evet, o da çok
O da
O da pahalandı.
pahalı. Evet, evet,
pahalandı ulan.
Eskiden
evet.
Bedavaydı lan Mustafa
bedavaydı o.
Bedavaydı, evet, doğru.
bunlar ya. Vallahi bedavaydı ya.
3 parçası 8,5 BİM'de galiba. Hani çok işte ama mecbur kalınca alınabilir.
Ya BİM'den alınır mı canım bu BİM'den? BİM'de temizlenmiş mi?
Temizlenmiş, fileto yapılmış. Hı.
Evet.
Bence ne olacak, alınır, niye alınmasın?
Tabii bu öğrenciler için özellikle hani temiz, kolay, ulaşması kolay.
Aynen, bence de. Bence de bir kere de olmazsa onu yaparız öyle.
Bütün mü? Bütün mü?
Balık ekmek yapalım ondan Ayşegül.
Ortadan fileto yapmışlar, temizlemişler, çok güzel olur Musti'cim.
Bir tane mi yani bütün?
1,5 tane.
1,5 tane kaç
1,5
1,5 tane.
para?
balık kaç?
8,75 diye aklımda kalmış.
O zaman iyi.
Bence de bundan daha ucuza geliyor.
Şeyde de 25 liraya kilosu pazarda.
Evet, o bir de yağlı da bir balık. Dediğin gibi balık ekmeğe çok daha uygun.
Bana böyle bir güzel balık ekmek yapabiliriz.
Evet, evet.
İsterseniz aşağı yorum olarak bildirin.
Aynen.
Gel.
Ayşegül'ün muhabbeti candır.
He.
Biliyorum seveceğinizi. Bundan sonra sizden çok istek gelir Ayşegül'e. Ama gerçekten candır yani. Biz de böyle oturduk mu saatlerce sohbet ederiz.
Teşekkür ederim. Musti de öyledir. 3 gün dinlersin Mustafa'yı. Hiç sıkılmadan 3 gün muhabbet edebilirim Mustafa'yla.
<laughs> Allah razı olsun.
Şuraya bak arkadaş ya. Şu güzelliğe bak. Çek şunu Mustafa ya.
Ama var ya acayip, bak bu
Şuna bir
Çekiyorum
kolay.
çek şunu.
baba, zaten çekimdeyiz.
Allah'ını seversen şu köpüklere bak
<laughs>
İnsanı yormayan bir iş bu, yaptık bitti.
ya.
Bunun yaptıkları sabahtan başlıyor akşama kadar. Benim oğlanlar anne koş Mustafa abi şey paylaşmış.
He.
Video paylaşmış. Ulan oğlum diyorum, onu ben zaten yapamam. <laughs> Gidin Mustafa'ya.
Ben de onu diyorum Ayşegül.
Evet.
Mustafa'nın yaptıkları hep
Yani zannetmeyin yani yan komşum da her şeyi bundan öğrenebilirim. Öyle bir şey yok yani. Öyle şeyler yapıyor ki anam tamam diyorum ya, bırak. Ben yerim balığımı. <laughs>
Kalbur üstü bu ya.
Ya benim aslında şöyle.
Çok çok uğraşıyor gerçekten ya. Acayip uğraşıyor.
Bırakın bir de ne oluyor biliyor musunuz? Adam öyle bir şey olmuş ki. Ya oğlum şöyle bir... Ya baba sen Ne demek istiyorsun? Biz böyle bizim kanalımızı bozma diyor. Ben diyor her şeyi ne yapıyorsam güzel olacak. Oğlum ya.
Senle ben kanala renk katacağız.
He?
<laughs>
Aynen Ayşegül boş ver.
Aynen. Siz kanalın şey kısmı böyle basit tarafı siz olun.
Evet.
Aynen.
Şimdi benim arkadaşlar, benim ilk başta yani hatta bir Ben Kim'in videosu vardır.
Lezzet kısmı bu, lezzet.
Orada da daha kanalı yeni açtığımda çekmiştim. Orada da anlattığım gibi benim aslına bakarsanız konseptim evde restoran konsepti. Yani yaptığımız şeyi böyle restoranlar kalitesinde yapmaya çalıştığım için ben biraz fazla detaya giriyorum. Doğrudur. Fazladan ekipmana da ihtiyacım olduğu doğrudur ama benim konseptim bu zaten yani. Ben evde normal herkesin yaptığı şeyleri yapmaya çalışmıyorum zaten. Restoranların bile yapamadığı şeyleri zorlamaya çalışıyorum. O
Ama
Ama Mustafa'cığım ben
yüzden de
Mustafa sen
de seninkileri böyle seyrettiğim zaman canım sıkılıyor. Niye biliyor musun? Ya kardeşim adam iki tane bilmem ne yapıyor. Aha izlenmiş. Mustafa'nınkine bakıyor millet. Kedinin ciğere baktığı gibi kalıyor.
ya
Mustafa ama her işinde, her şeyinde çok titiz.
evet.
Acayip yani her şeyin en güzelini yapıyor. Yani zannetmeyin sadece bunun.
Yani.
Ben Mustafa ile 20 senedir komşuyum. Ne yaparsa yapsın. Her şeyin en güzelini yapıyor.
Ya benim biraz karakterim öyle, evet.
Karakteri de böyle, evet.
Yani ben biraz kendim mükemmeliyetçi olduğum için bir kere kendim mutlu olamıyorum yaptığım işten. O yüzden de böyle oluyor.
Evet arkadaşlar
Tamam.
Bence tamamdır.
bu bence oldu bu.
Evet, bence de tamam.
Bak görüyor musun? Karara bak. Bu oldu.
Harika oldu.
Bakmama bile gerek yok. Ama bir bakalım yani. Yine de
Evet.
Tamam, tamam.
usulden uğraş.
Evet arkadaşlar, yaptık balığımızı.
Evet.
Mesela ben şimdi sizin için şuradan tamam tadıyorum.
Dur bakalım Ayşegül. Ayşegül. Heh. Ayşegül elle yap ya. Balık bu ya. Balık bu ya. Balığı elle şöyle. Ha.
Orhan Hoca gibi. <laughs>
<laughs> Abartma yok, abartma yok.
Abartmayacak, abartmayacak.
Ama gerçekten ben balığı çok severim. Çok güzel olmuş.
Bak.
Valla ben böyle...
Arkadaşlar balık malum elle yenir.
Gel Mustafa. Bu da patatesimiz.
Ben böyle derisinden de alacağım. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bizde balık varsa bu da mutlaka vardır.
Aynen, benim en sevdiğim şey bu.
<laughs> Ben de çok seviyorum.
<laughs> Ben çok balıkçı olmadığım için hep patatesleri yerim.
Ben de çok seviyorum. Ama bak bu çok balık balık değil.
Gel bakalım, tat
Çok beyaz
Elimi batırmayayım.
bakayım Mustafa.
etli bir balık.
Ver bir parça şöyle ağzıma bak.
Mustafa harika olmuş.
Evet, çok güzel olmuş.
Ben derisinden yerim.
Ay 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 ay.
Evet, bence de derisi çok güzel zaten. Çok beyaz etli bir balık.
Harbiden çok güzel. Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, ellerinize sağlık. Gerçekten ben çok balık
Afiyet olsun.
Afiyet şeker olsun.
sevmemekle beraber bu balığı yiyebiliyorum. Çünkü çok aşırı bir balık kokusu yok.
Yok, evet.
Tereyağı çok güzel, gerçekten lezzet veriyor. Dışı da böyle hafiften çıtır çıtır olmuş. İçi sulu sulu. Gerçekten güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Çok da güzel bir sunum hazırladılar bize. Böyle bayan eli değdiği belli oluyor değil mi? Ben de nerede böyle sunum? Şuraya bak, vallahi çok güzel oldu.
Herkese afiyet olsun inşallah.
Evet.
Ayşegül, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Rica ederim.
Hacım ellerinize sağlık.
Afiyet şeker olsun.
Ben kanaldaki kardeşlerim adına sizlere teşekkür ediyorum.
Hayır.
Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Bugün farklı bir içerik oldu. Benim balıkla çok aram olmadığı için işi ehline bırakıyorum. Herkes bildiği işi yapsın diyorum. O yüzden de ben Ayşegül'e güvenirim bu konuda. Ayşegül'ü çağırdık. Bundan sonraki balık tariflerinde de Ayşegül'ü sevdiğinizi tahmin ediyorum. Çünkü herkes sever Ayşegül'ü.
<laughs>
Bundan sonra da görmek isterseniz aşağı lütfen mesajlara yazın. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.